Drop your gun right now!
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pegasus. Bugün sizlerle birlikte yeni yarış sistemini inceleyeceğiz. Bu sistem ultra detaylı. Vakit kaybetmeden hemen icraate geçelim. İlk komutumuz yarış oluştur. Yarış oluştur komutunu kullandıktan sonra yarış için bir isim belirliyoruz. Ee, mesela bu şekilde. Ee, organizatör değiştir bölümü. Bu bölümde bir saniye Royce City'yi yarışa davet edeceğim. Bunu da anlatmadan geçmeyeyim. Yarışçı davet bölümü üzerinden yarışçı adı veya I D girerek pratik bir şekilde davet edebilirsiniz. Bu bölüm kapanmaz. Davet ettiğim takdirde diğer yarışçıların da I D'sini görüp ekranımdan hızlı davetler edebilirim. Şimdi Royce City'nin ekranından yarışı kabul edeceğiz. Ekrana geçiş yaptık. Bu şekilde bir pencere bizi karşıladı. Ee, yarış organizasyonuna katılmayı davet ediyor şeklinde. Onayla, reddet, onaylıyorum. Şimdi Royce City'nin penceresinden yarış bölümünü bir görelim. Burada organizatör değiştir vesaire bu bölümler bu şekilde gözüküyor. Harita bölümü bu şekilde. Harita adı vesaire. Tur sayıları gözükebilir. Şifre gözükmez. Şimdi o konulara değineceğiz. Arthur Fisher'ın penceresine geri dönüyorum. Şimdi Royce Street yarışa katıldı. Toplam bir yarışmacımız var. Buradan organizatör değiştir bölümünden eğer ki Royce Street bir yarışçı birliği üyesi ise hazırladığımız yarışın tamamını, e, yönetimini ona devredebiliriz bu şekilde. Organizatör değiştir. İşte güvenlik kodunu girdiğimizde Royce Street isimli kişiye aktarılacaktır yarış sahipliği. Bunu pas geçiyorum şimdilik. Organizatörün yarışıp yarışmadığını seçebilirsiniz. Eğer yarış hayır dediğimizde bir online gözüküyor. Evet dediğimizde iki online yarışmacı görüntülüyoruz. Bu arada profesyonel anlatmıyorum. Dilim sürçebilir. Ee, o Arthur Fisher organizatör yarışçı. Royce Street yarışçı. Diskalifiye edebilirim. Ee, yarış adını düzenleyip değiştirebilirsiniz. Mesela Market Caddesi yarışı. Onayla.
Yarışçı davet bölümünü biraz önce inceledik. Yarış sıralama görüntüle, yani yarışçıların birinci, ikinci, üçüncü sırada mı olduğunu, kaçıncı sırada olduğunu bu bölüm üzerinden görebilirsiniz. Organizasyonu sonlandır, tüm yarışı iptal edebilirsiniz. Yarış başlat durdur bölümü. Bu bölümden yarışı başlatabilirsiniz. Fakat yarış haritamız yok. Önce bir yarış haritası oluşturmamız gerekiyor. Tüm detaylar burada saklı. Şimdi yarış haritası bölümüne giriyoruz. Biraz karışık gibi görünebilir ama kullanımı çok basit. Ee, harita adını değiştirebiliriz. Harita şifresini değiştirebiliriz. Her şeyden önce bir harita oluşturmamız gerekiyor. Ve bu sistemin şöyle bir güzelliği var. Mesela daha önce bir harita yaptınız ve buna bir şifre belirlediniz. Bu haritayı kullanmak istiyorsunuz. Tekrar tekrar checkpoint oluşturmanıza gerek yok. Yani kontrol noktası. Harita çağıra tıklıyoruz. Ee, çağırmak istediğiniz haritanın şifresini girin diyor. Market X X büyük ihtimalle Market Mini miydi? Harita yapmıştım. Market X X. Evet, Market Caddesi isimli harita verilerimiz başarıyla yüklenmiş. altı checkpoint'ten oluşuyor. İstersen bu şekilde haritayı kullanabilirim. Yani bunun şöyle bir avantajı var. Mesela bölgeler oluşturabilirsiniz Las Venturas yarışı için. Bunu Discord sunucunuzda paylaşırsınız. Şifresi budur diye. Ee, yarışçı birliği üyesi arkadaşlarınızla haritaları hızlı bir şekilde çağırıp kullanabilirsiniz ortak bir şekilde. Şimdi ben bu haritayı kullanmadan yeni bir harita oluşturmak istiyorum. Gördüğünüz gibi toplam kontrol noktası da geldi. Yeni harita oluştur. İsmi Market Caddesi olsun yine. Buna bir şifre belirlemem gerekiyor. Market bir iki üç dört. Şifreyi belirledim. Şimdi tur sayısını belirlemem lazım. Bir yarış sıfır tur olamaz. iki turluk olsun veya üç tur yapalım. Onayladım. Şimdi hiç kontrol noktası yok. Bu yarış başlatılamaz. Birkaç kontrol noktası eklemem gerekiyor. Kontrol noktası, ilk kontrol noktasında başlayalım. Şöyle atayım. Tekrar tekrar buraya girmenize gerek yok. Şu şekilde pratik komutlar var. C P ekle, C P sil diye. C P ekle. Şöyle küçük bir harita olsun. Tekrar tekrar uğraşmayalım. üç turda fazla gelecek ama anlatım için onu iki tura çevirelim.
Slash yarış. Ben bunu tek tur yapayım arkadaşlar. İzlerken sıkılmayın. Bir turluk bir yarış düzenledim. Şifresi market bir iki üç dört, bakınız. Şimdi yarışı başlatıyorum. Yarış başladı. Sağ tarafta menümüz var. üçten beşten geriye sayım başladı. Checkpointler hedefin yönünü gösterir. Bu da tersini gösteriyordu. Son checkpoint bitiş çizgisini gösterir. İlk bir iki üç dört sağ menüdeki text draw'da yayınlanır. Aynı zamanda <clears throat> her oyuncu yarışı tamamladığında text olarak da hangi araçla tamamladığını, kaçıncı sırada tamamladığını görebilirsiniz. <clears throat> Tekrar slash yarış bölümünden diğer yarışçı yarışı bitirmemiş olsa bile organizatör kısa yoldan yarışı durdurabilir, yani sonlandırabilir. Yarışı sonlandırdık. İstediğimiz zaman bu yarışı tekrar çağırabiliriz, başlatabiliriz. Herhangi bir aksilik falan olduğunda. Şimdi <clears throat> ben tüm yarışı kapatmak istiyorum. Organizasyonu sonlandırdım. İşte yarış organizasyonu kapatılacak. Güvenlik kodunu giriniz. Bu işlemi onaylıyorsanız güvenlik kodunu giriniz. Okey bir. Klasik bir güvenlik kodu koyduk buraya, uğraşmayın diye. Şimdi yarış organizasyonunu kapattım. Slash yarış dediğimde yarış penceresini açamıyorum. Yeni bir yarış oluşturmam gerekiyor. Yarış oluştur. Hızlıca oluşturdum. Benim haritalarım, her şeyim gitti. Ee, bu haritayı geri yüklemem gerekiyor. Yani sürekli harita uğraş, yüklemekle uğraşmamam gerekiyor. Yarış haritasına giriyorum. Harita çağır bölümünden, pardon. Harita çağır bölümünden çağırmak istediğiniz, çağırmak istediğiniz haritanın şifresini giriniz diyor. Ne yapmıştık biraz önce hatırlayamadım. Mesela şunu çağırayım. Market X X diye. altı checkpoint'lik harita tekrar geldi. İstersem yarışçı alıp tekrar e, yarışı başlatabilirim. Bu arada Royce gözünden bir e, yarış haritası penceresine bakalım bir kez. Onayladım. Slash yarış. Organizatör değilim. Bunları kullanamıyorum. Sadece yarışmacıları görüntüleyebiliyorum. Bunu falan kullanamıyorum. Diskalifiye etme hakkımız yok. Yarışçı davet et vesaire.
Yarıştan ayrıl. Bunu kullanabilirim. Basamadım. Yarışı başlat, durdur. Ee, yarış haritası bölümü. Burada her şeyi görebilirim. Kaç tur olduğunu, toplam kontrol noktasını. Fakat bu haritanın şifresini göremem. Kötü niyetli olabilirim sonuçta, bu haritanın şifresini alıp tüm checkpointleri silebilirim buradan. O yüzden şifresini sadece e, yarış organizatörü görebilir. Sistemimiz bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi eğlenceler dilerim.